Oh be, ne güzel bir gün. Hı, şöyle bir şöyle bir ha, hayatın tadını çıkarsak ne güzel olur be. Keşke istediğimiz olabilseydi. Hmm. Neyse çok. Aa, hava bayağı bir güzel kokuyor. Hmm. Ne? Suç alarmı mı? Esa, e, çalıyor. Bugün en güzel gün, nasıl en güzel gün? Olan kim? Bunu öğrenmemiz lazım. Hı, bir dakika, telefonum nerede? Benim hmm, um, ay. Hmm. Tamam, hemen arkadaşlarımı arayacağım. Ekip! Dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlarmış bu şeyde. Ne? Nasıl? İşte Apple, hadi hemencik he, hemen yanıma gelin. Tamam. Hadi geliyorlar. Neden geldikler? Heh, geldi. No, ne oldu? Melon niye geldik buraya? İşte dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlarmış. Ne? Kim bu güzel havada dünyaya geçirmeye çalışıyorlarmış? Bilmiyorum, öğrenmek için hazırlanın. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şey bu arada arkadaşlar, benim Playground'da bunu yaşam var mı? Pumpkin'i çıkardığımda arkadaşlar ekran sim e, siyah oluyor. Bunu yaşam var mı arkadaşlar? O yüzden Pumpkin'i çıkaramadım. Pumpkin'in e, süper kahraman hali bu ama çıkaramadım. Arkadaşlar hemen videoya hadi devam edelim. Hemen hazırlamamız lazım. Evet, hazırlanıyoruz. Süper Apple. Süper John. Ve li liderleri Süper Melon. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Hazırız efendim. Hadi göreve geçelim. Evet. Dünyayı ele geçireceğim. Biz varken olmaz. Olmaz Venom. Ne siz? Siz nereden çıktınız? Biz şunu kurtarmak için çıktık. Ne dünyayı mahvetme. Aa.
Ay, ay, ay dostlarım siz. Ay, uya. Ay, ay, oy, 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 şu acı, ay. Oh, gelin buraya bakayım. Hmm. Melon yardım etsen sen ne bakıyorsun? Hurra! Ay, ay. Hepinizi öldüreceğim. Ay, ne olur bizi bırak. Hayır. Ben varken hiç olmaz. Ay. Ay. E, Pumping. Hani sen yoktun? Aa, hani sen uyuyordun? Aa, uy. Su çağrı halim olduğunu duydum. Hmm, ay. Ay. Al sana. Ay. Ay yardım et. Ay. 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 Aa. Aa. Ay. Beni kimse öldüremez. Ben Venom'um. Ama biz o ama biz seni seni öldürmeye gel. E biz şey ne yapacağız? Tabii. Tabii. Niye benim üzerime baksın ya? Oy. Ne yapacaktım? Ha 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 ha. Sizi öldüreceğim. Hayır. Hayır. Pumping'i öldürdün ama bizi hiç öldüremezsin. Süper kahraman. Unutunuz mu oğlum? Süper bizi kullansanız mı? He doğru lan. Oo. Hurra! Süper güç. Kullansana. Oy. Muhahaha, beni yok etmek imkansız. Bizim için imkansız değil oğlum. Hmm, özel gücüm. Özel gücümü işe yaramıyor galiba. Neyse bunu kullanıyorum. Ha, bu, ha, ay işe yarıyor. Ay ay ay. Hepimize şey yapmak için şunu kullanmayayım bari. Hı.
Ho ho ho. Ay, arka dostlarım yardım edin. Tabii ki de. Hmm, özel gücümle kullansam. Ha bu. Evet. Patla. Dur ben patlamayayım lan dur. Dur ben kaçayım, ben patlamayayım. Ha! Süper kahraman olamam yoksa. Ha dur bir dakika. Ha, evet kullanacağım. Patla. Oy. Oy.
Videonu
Oy. O bu çok acıttı. Arkadaşlar öldürün. Ölecek yok olacak. Aa. Ay. Ay ay ay. Ay bacağım koptu. Ho ho ho. Ne öldüremezsiniz. Ben sizi dedim. Ay, ay, merak ettim. Şeyi başarmaya çalış. Ay. Ay, Bella. Beni çok sinirlendirdin. Seni öldürürüm. Beni asla ama asla öldüremezsin. Ay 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 ay. Ay, bu kollar ne alaka? Ay kollarımla mı öldürüyorsun? Evet ve benim kendi özel kafamı. Ay. Yedir. Yedir kafamı. Ay kapat bak ya. Kapat bak bu abiciğim. Ay. Ay. Nasıl al şunu. Ay. Ay. <laughs> İşte böyle ölürsün. En yakın arkadaşlarını öldüren böyle ölür.
Ya bakayım sen buraya beni öldürme. O zaman yılların kahramanı. Ben yılların kötüsüyüm. Oğlum tabii ki de öldürürüm ya. Hemen ne sandın? Ya bakayım böyle nasıl öldüreceksin ben? Ben yılların kötüsüyüm. İşte böyle öldüreceğim. İşte böyle öldüreceğim. Anne! Ay, yanıyorum. Ay. Yanıyorum, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ay. Ay. Ölürüm ben seni şuraya bir asayım. Adam ol. Adam olana kadar burada asılı kalacağım. Ben adamım zaten. Ya adam değilsin sen bir varsın. Ne? Kurtarın beni. Ay ay ay. Ay ay. Ay ayağım tak. Ayağım takıldı. Ay. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ee, yanıyorum. Ay yanıyorum. Ne yaptın? Çalıştın sen. Yanıyorum. Ha, lan benim yanma gücüm yok ki. Yine, bende bu yine var. <laughs> Ben artık yanamam bu iğne sayesinde. Hı. Hı, hı. Hı. Ay, ay. Ay. Ay, oğlum dur, şu iyiliğe batırmaya çalışacağım kendime. Ay, işe yaramıyormuş bu yine beni kandırdılar. Kırdılar. Ay, işe yaramıyormuş. Ama işe yaradı lan yine. Ben şimdi normal halime dönüyorum. Okey.
Lan melon ye. Geri mi döndün? Evet geri döndüm, ne olmuş? Selamun aleyküm. Oğlum sen niye geç kaldın ki balık adam? Şey, çünkü şey işim vardı. Aa, yanıyorum.
Neyse
Ay ay oğlum yine yandım. Aa, oğlum yine yandım.
Vallahi geçen sefer
Ee, ben beni buradan kurtarırım. Sen boşuna öldürüyorsun. Ya Allah'ım yarabbim ya. Oğlum ya. Apple, Apple'cım sana bir şey de ya. Balık adam. Efendim.
Ne?
Efendim.
Yok. Ne çişi?
Hmm, ay, ona değmek istemiyorum.
Çok oldu.
Ay yanarım.
Çiğ bu çişi değil. Çiğ çiğ pişmemiş.
De. Yo ben yanıyorum. Ya şu kol çekin.
Çiş mi sen? Çiğ.
Ay. Ay az kalsın Apple yanıyor da.
Pişmemiş.
Ne yaparsın? Aa, oğlum yanmış bile. Oğlum. Ya keşke yapmasaydım. Şey ya. Ha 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 ha. Keşke benim yakmasaydım, başka bir şey yap.
Bekliyor. Seni gördükçe ben yoruluyorum.
Hmm. No, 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 no. Ne? Hmm. Hmm. Aa, bak kendi kopyamı çıkardım. Aa ne güzelmiş. Kendi kopyamı öldüreceğim. Ay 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 ay. Ay yapma ay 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 yapma ay yapma bunu ay yapma. Ay o kopya. Hey. Melon bak şimdi. Ha ne yapacaksın yine?
Hı, sıcak su koydun mu içine?
Göster. Ne? Yine ne yapacağım ben? Süper kahraman dönüşebilirim de ama.
Damlattın mı?
Dönüşmek istemiyorum ya. Ben kopyamı çıkardım şimdi. Kopyam şimdi bak benim tüymeye bak sıcak. Ben bir şey yapacağım. Ne yapacaktım ya? O şey nasıl yapılıyor ya? Güzel şey yapılıyordu abi ya. O anlamam ya. <laughs> Bak ne? Dur bir dakika. Bu bana bir şey yapacak. Hmm, ne yapacaktım ben? Nasıl yapılıyordu ki o şey ya?
Hadi şey nasıl yapılıyor bu? Bir şekilde yapmaya çalışacağım neyse. Böyle mi yapılıyordu aslında? Am nem nem nem. Am, am, am. Kendimi böyle bağlayayım bari. Kendime gelirim. Kendim, kendime. Kendimi bağlamasam nasıl olur? E, iyi olur da bir de bir tık sıkıntı olur. Biz neyi bekliyoruz burada? Dalga geçeceğiz ya da o şeyi yapmaya çalışacağız. Yani dur bir dakika, nasıl yapılıyordu? Dur, bu iğneyi almak istemiyorum. Ana bu iğne de ateş iğnesiymiş. Muş. Muş. Abi nasıl yapılıyordu o şey ya? Ben ama nasıl bir şey yap? Sen hatırlıyor musun onu Melon? Yok. Adını hatırlamıyorum ben ama yapmayı hatırlamıyorum. Nasıl yapılıyor ya? <laughs>
Hayır kızım, çok fena geçiyor, değil mi?
Şöyle mi? Ne?
Tamam.
Bak kendimi yandırdım.
Allah çarpar.
Mutlu musun? Ay! Yapma, yapma. <laughs> Ay, yandım, yanıyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum senin yüzünden yandım, bittim, kül oldu. Oğlum dur, bunu yapmayacaktım ya. Aman aman aman. Ay! Ay, B C D E F G C. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? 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 Ne yapıyorsun?